Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Büyük Tefsir Tarihi isimli Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri'nin tasnif etmiş olduğu eserde bir derste daha birlikteyiz elhamdülillah. Son okuduğumuz yeri bir hatırlayalım ekrandaki metinden. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Medeniyeti İslamiye tarihinde de deniliyor ki, asr-ı saadette bazı kelimelerin ortasında veya sonunda bulunarak uzatma görevini yapan elifler bazen yazılır, çoğu kez de düzenli bir kural halinde terk edilirdi. Aslında yazıya ilişkin birer işaretten ibaret olan yazıların kısa ve çabuk yazılmaya elverişli olması birçok bakımdan ve örneğin dikte ettirmek açısından faydalı görünmekte olduğundan birçok Kur'ani kelimelerde ve diğer ilmi eserlerde bu husus benimsenmiştir. Bununla beraber bu eliflerin bazen yazıldığı da görülüyordu. 698 miladi 1299'da vefat eden Yakut-i Müsta'simi'nin ve 926'da miladi 1520'de vefat eden ve Şeyh'ten Mek'te meşhur bulunan Amasyalı Hattat Hamdullah'ın yazmış olduğu mushaf-ı şeriflerde bu elifler yerlerinde bırakılmış, bununla tilaveti kolaylaştırma amacı güdülmüştür. Daha sonra birçok meşhur hattat da bu yolu izleyerek elifleri yaza gelmişlerdi. Fakat bugün Mısır'da ve diğer bazı İslam ülkelerinde yazılan, basılan mushafların birçoğunda bu elifler yine yazılmamaktadır. Resmi hat ile ilgili bir takım inceliklerden bahsediyor idi eser bize. O bölümü okuyorduk. Şimdi son kaldığımız yeri hatırladık. Devamında bakalım neler okuyacağız. Şunu da ilave edelim ki neşirde ve şerh-i mecamide beyan olunduğuna nazaran vakıa İmam ismi verilen Mushaf-ı Osmani'nin resmine muvafakat vaciptir. Fakat bu muvafakattan maksat Hazreti Osman tarafından yazdırılıp afaka gönderilmiş olan mushaflardan herhangi birinin resmi hattına muvafakattır. Velev ki diğerlerine muvafık olmasın. Me'a hâdâ, bu muvafakat tahkiki muvafakat ile takdiri muvafakat kısımlarına ayrılır. Mesela El-Mukni'de mezkur olduğu vecihiyle Mesahifi Osmaniye'nin hepsinde Eliflerin hattan hazfile Melikil mülki Meliki yevmiddin. Biz buradaki şu an hatta göre okuyoruz. Yoksa bu şekilde yazıldığı, yani yazıda elifler atıldığı halde Malikel mülki Maliki yevmiddin diye okunduğunu biliyoruz. Ancak her ikisi de melik şeklinde okunmasının da mümkün olduğunu da yine biliyoruz. Şimdi yeni yazılacak bir mushafta da bu eliflerin yine hazf ile melik şeklinde yazılırsa Mesahif-i Osmaniye'ye tahkiki bir muvafakatle tevafuk etmiş olur. Bilakis elifler izhar edilerek malik şeklinde yazılırsa takdiri bir muvafakatle muvafakat husule gelmiş olur. Neden? Çünkü bu elifler Mesahif-i Osmaniye'de ihtisar için hasfedilmiştir. Kıraat yani okunuş itibariyle yine mevcuttur. Binaenaleyh elifsiz olarak malik yerine elifli olarak malik yazılması aslı kıraate uygun olduğundan bu Hatt-ı Osmani'den bir inhiraf sayılmaz. Emsali hakkında da hüküm böyledir. Nitekim bizim Türkçemizde de başka, daha, nasıl gibi birçok kelimeler mücerret ihtisar için başka, daha, nasıl şeklinde elifsiz yazıla gelmiştir. Bakın her ikisinin de okunuşu aynı. Başka, yani 5K dememek için bu elif buraya konmuş zaten. Başka, deha değil de daha densin diye bu elif konmuş. Nasıl değil de nasıl densin diye zaten bu elif buraya konmuş. Ancak bu kelimeler çok iyi bilindiğinden ve çok fazla istimal edilip kullanıldığından dolayı yazıda bir kolaylık, bir kısaltma olması amacıyla olsa gerek, aynı kelime elifsiz yazılmış, aynı kelimeler daha doğrusu, ama okunuşu değişmemiş. Nasıl, deha, beşka dememiş kimse bunlara. Nasıl, daha, başka şeklinde okunuşta bir değişiklik olmaksızın elifsiz olarak yazıla gelmiştir. Evet, bunlar Türkçe kelimeler arkadaşlar. Bu yazıda Türkçe, Kur'an veya İslam alfabesiyle Türkçe dilinin yazım şeklidir bu. Burası da Latin harfleriyle Türkçenin yazılış şeklidir. Yani burası da Türkçedir, burası da Türkçe. Bakın Latin harfleriyle de şuraya yazabilirsiniz. Başka, daha, nasıl.
Bunlar da İslam harfleriyle yazılmış şeklidir. Yoksa dil farklı değil. Onu bir kez daha hatırlatmış olalım. Şu da malumdur ki Hazreti Osman'ın zamanında El-İmam denilen Mushaf-ı Osmani'den istinsah edilip Kufe, Basra gibi büyük merkezlere gönderilen mushaf nüshalarında muhtelif kabilelere ait lügatlar itibariyle değil, belki min, ya, vav gibi bazı edatlar ve iki vecihiyle kıraate müstait Kureyş lehçesine ait bazı kelimeler itibariyle bazı farklar mevcut bulunmuştur. Ama neticede bunların hepsi Hazreti Osman döneminde heyet tarafından sahabenin huzurunda ve kontrolünde yazılıyor ve bu farklılıklar da bilinçli olarak muhafaza ediliyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'dan hepsi de tevatürle rivayet edilmiş kıraatler bunlar. Mesela Medine-i Münevvere'deki Mushaf-ı Şerif'te, yani Hazreti Osman zamanında yapılan çoğaltmada Medine'ye gönderilen Mushaf-ı Şerif'te fela yehâfu ukubâhâ yazıldığı halde diğer mushaflarda ve la yehâfu ukbâhâ yazılmıştır. Yani fa ve vav her ikisiyle de burayı okumanın caiz olduğunu biliyor sahabe. Kıraatin belki kaybolmaması veya her iki rivayetinde bulunması veya Kureyş lehçesinde ikisiyle de okunmanın manada bir etkisi olmaması gibi bir takım sebeplerden dolayı yazıda her ikisi de muhafaza ediliyor. Kezalik Medinelilerin mushafında ve evsabiha yazılı olduğu halde Iraklıların mushafında ve vessabiha yazılmıştır. Yine bu da az evvel söylediğimiz sebeplerden dolayı. Zaten şimdi burada da açıklayacak. Bütün bunlar Resul-i Ekrem'den böyle telakki edildiği için bunlardan her biri bir mushafta ibka edilmiş, hepsi de tevatüren sabit bulunmuş olduğundan, aralarında ise lehçe ve mana itibari ile fark bulunmadığından bunların tevidi caiz görülmemiştir. Ve şöyle de denilir ki, Kur'an-ı Kerim'in resmi hattına ait mukarrer kaidelerdendir ki, Kureyş lügatine dahil olup iki vecihiyle okunması caiz olan kelimeler bu iki vecihten herhangi birine göre yazılabilir. Nitekim yuhadi'une kelimesi, maliki yevmiddin ifadeleri, yehdeûne meliki yevmiddin şeklinde yazıla gelmiştir. Her iki yazımda, her iki kıraatte mümkündür. Velhasıl Kur'an-ı Azim'in ayniyetini muhafaza etmek, resmi hattına riayette bulunmak bütün Müslümanlar için bir vecibedir. Nitekim Şifa-i Şerif'te deniliyor ki, Müslümanların arasında icma vardır ki, her kim kasten Kur'an'dan bir harfi tenkis veya başka bir harf ile tebdil ederse veya hakkında icma vaki olan bir mushafın müştemil olmadığı bir harfi Kur'an'dan olmadığı bil icma malum iken Kur'an'a ilaveye kalkışırsa İslamiyet dairesinden çıkmış olur. Ama işte bunu güzel anlamak lazım. Buradaki olay, anlatılan olay şu az evvel yukarıda anlattığımız olayın üzerine ilave. Yani ve evsa biha ile ve vessa biha okunmasında bu kaide geçerli değil. Çünkü her iki okunuş, her iki yazılışta Kureyş lehçesinde var olan okuma ve yazılmalardır. Ve buna benzer bütün farklılıklar bizzat Peygamber aleyhisselamdan naklolunmuş, sahabe tarafından tevatüren tilavet, kıraat olunmuş kelimelerdir. Bunların dışına çıkarak bir şeyler ilave edilmeye kalkışılırsa işte o zaman hüküm budur. İşte bunun içindir ki İslam aleminde Kur'an-ı Kerim'in resmi hattına son derece itina edile gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'in resmi hattının kadim heyeti noktalardan, harekelerden, şedde, vakıf işaretlerinden, yu'minune kelimesinde olduğu gibi aynı betra denilen hemzelerden, ta'şir, fasıla işaretlerinden hali idi. Bunlar bilahare kabul edilmiştir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in asıl yazısından hariç, onun şekil ve mahiyetini tağyirden beri bir nevi tefsirden ibaret olup, mücerret tilavetini teshile hadim, ziyadesiyle zapt ve beyana elverişli işaretlerdir. Ayetlerin başlarındaki fasılalar ile vakıf ve iptidaya ait rumuzlar da bu cümleden. Bunlar kelimelerin cevherlerinde hariç, resmi hattı tağyirden beri olduğundan kabulleri cumhur-u müslimin tarafından tasvip edilmiştir. Yani çoğunluk tarafından, ulema-i kiramın çoğunluğu tarafından kabul görmüş ama bunlar hakkında bile ihtilaflar bulunmuş, hassasiyet gösterilmiş. Hatta Mushaf-ı Şeriflere ilk işaretler konulmaya başlandığında, ister noktaları ister harekeleri söyleyin, İlk işaretler konulmaya başlandığında resmi hattan ayrı olduğu anlaşılsın diye ayet-i kerime, kelimeler, harfler siyah mürekkeple yazılır. Ama konulacak olan ister hareke olsun ister nokta olsun Bunlar kırmızı mürekkeple konulurdu. Yine yani resmi hattı değiştirmiş olmamak hususundaki hassasiyet o dönemdeki ulemayı böyle bir inceliğe yöneltmiş idi. Fil hakika bunlar harflerden sayılmaz, bunların Kur'an'dan olmaları tevehhüm olunamaz. Mücerret okunacak kelimelerin heyetlerine, tarzı telaffuzlarına delaleti haiz olduğundan yazılmalarında bir mahsur görülmemiş, âmme-i müsliminin istihsanına iktiran etmiş. مَا رَأَ الْمُسْلِمُونَ حَسَنًا فَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ حَسَنٌ sırrı zuhur etmiştir. Burada şöyle bir izah yapalım. Konuyla ilgili faydası olacağını düşündüğümden dolayı. Kur'an-ı Azim'in nüzulünden günümüze kadar geçirmiş olduğu safhalar, serüven çok güzel bir şekilde incelenmiş, takip edilmiş ve bizler için hazırlanmış. Hazır lokma arkadaşlar. 400'e yakın sayfa Tayyar Altıkulaç Hoca tarafından, ki eski Diyanet İşleri Başkanı'dır aynı zamanda kendisi, hazırlanmış bir eser. Gerçekten alanında nadir eserlerden bir tanesi. İmkanı olanlara bu eseri de incelemelerini tavsiye ederim. Ben sadece bir göz atabildim ama göz atma esnasında gördüklerim bile birçok hususta faydalı oldu. Ücretsiz PDF olarak internette bulabilirsiniz, indirebilirsiniz. Mesela az evvel anlattığımız konuyla ilgili olarak şu görmüş olduğunuz en eski, bugün elimizde mevcut bulunan en eski mushaf sayfalarından bir tanesidir. Bakın nokta dahi yok. Harekeleri, işte durakları, secaventleri yani bırakın, ayet numaralandırılmasını bırakın, nokta dahi yok. Bu kadim mushaflarda bu şekildeydi. Yine bir başka mushaf yaprağı sayfası. Yine burada da görüyorsunuz hem yazı stilini hem hareketsiz, noktasız, duraksız, ayet numarasız haliyle görüyorsunuz. Sadece şurada Bismillahirrahmanirrahim'i herkes fark edebiliyor zannedersem. Elif, La, Mim, Allahu la ilahe illahu, Ali İmran suresinin ilk sayfası. Yine bir başka Mushaf-ı Şerif sayfası ve Topkapı Mushafı'ndan bir sayfa. Yani şu Mushaf-ı Şerif Topkapı Sarayı'nda muhafaza ediliyor. Ve eserde hakikaten Kur'an-ı Kerim'in nüzulünden, ilk inişinden günümüze kadar yaşamış olduğu her evre, her devre çok güzel ve detaylı olarak anlatılmış. Dolayısıyla bu hususta araştırma yapmak isteyen kardeşlerimize bu eseri de incelemelerini tavsiye ediyorum. Bir dahaki dersimizde buluşabilmek ümidi, umudu ve duası ile Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.